Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza başlayalım denememize. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde tarih yazıcılığının en önemli örneği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar hangisidir? Orhun yazıtlarıdır. Orhun yazıtları biliyorsunuz ki 2. Göktürk Devleti'ne aittir. Kimler adına dikilmiştir? 2021 KPSS lisans sorunuzdu. Kimler adına? Arkadaşlar Vezir Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan. Bilge Kağan adına dikilmişti. ÖSYM bunu sordu arkadaşlar. Tekrar ön lisansa ya da orta öğretime çıkabilir. Dikkatli olmanız lazım. İkinci sorumuza geldik. Bakalım neymiş ikinci sorumuz. Biraz uzun olacak. Türklerin yaşadığı şehirleri, bozkırları dolaştım ve Türk, Türkmen, Oğuz, Çiğil, Yağma, Kırgız lehçelerini öğrendim. Türk kavimlerinden her birinin lehçesini mükemmel öğrendim ve güzelce sıralanmış bir düzen içinde kapsamlı bir kitapla topladım. Arayan kelimeyi doğru yerde bulsun ve dileyen onu bir düzen içinde görebilsin diye kitabı alfabetik sıraya göre düzenledim. Düz yazı ve dizelerle, atasözleriyle, hikmetli sözlerle ve zarif bir dille donattım. Tek tek her kelimeyi uygun olduğu yere koyarak ve onları belirsizlikten kurtararak lügatin üzerinde yıllarca çalıştım diyor arkadaşlar. Bu hangidir? Hangisidir arkadaşlar? Divan-ı Lügat-ı Türk'ü anlatıyor burada. Cevabımız nedir? Değişik olmuş oldu. Divan-ı Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır. Arkadaşlar unutmayınız. Türkçenin Arapçadan üstün olduğu da ne yapılıyor? Belirtiliyor bu Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserde. Üçüncü sorumuza geldik. Biraz yaklaştıralım şöyle. Büyük Selçuklar tarih sahnesine çıktıkları sırada aşağıdaki devletlerden hangisinin siyasi varlığını devam ettirdiği söylenemez demiş. Karahanlar, Gazneliler, Abbasiler, Bizans İmparatorluğu, Tolunoğulları. Arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti 1040'ta kuruluyor. 1157 yılında ne yapılıyor? Yıkılıyor. Ama bakıldığı zaman burada Tolunoğulları arkadaşlar kaç yılında yıkılıyor? 905 yılında yıkıldığı için Büyük Selçuklarla aynı anda ne yapamıyor arkadaşlar? Büyük Selçuklar tarih sahnesine çıktıkları sırada siyasi varlığı devam etmiyordu. Tolunoğulları Devleti'nin cevabımız ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. Karahanlar, Gazneliler, Abbasiler ve Bizans İmparatorluğu vardır. Çağdaştırlar bunlar. Dörde geldik. Karesioğulları Beyliği toprakları 1345'te Osmanlı topraklarına katılmıştır. Hangisi bu tarihten sonra Osmanlı hizmetine giren Karesi beylerinden biri değildir? Bir diğer önemli soru. Ben çok önemsiyorum bu soruyu. Hacı İlbey, Evrenos Bey, Dursun Fakih, Ece Halil, Gazi Fazıl Bey. Kim yok? Dursun Fakih yoktur arkadaşlar. Dursun Fakih Osman Bey döneminde atanan Nedir? İlk kadıdır arkadaşlar. Hacı İlbey, Evrenos Gazi, Ece Halil, Gazi Fazıl Beyler ise Karesioğulları Beyliği'nde bulunuyordu. Osmanlı topraklarına katılınca bunlar da arkadaşlar Osmanlı hizmetine girmişlerdir. Bir diğer sorumuzdayız. Ne diyor? Yıldırım Beyazıt'ta Halife tarafından Sultan İklimi Rum unvanı verilmiştir. Bulgaristan Osmanlı topraklarına katılmıştır. Macarların bölgedeki üstünlüğüne son verilmiştir diyor. Hangi savaş arkadaşlar? En azından şu ikisini bilmiyorsanız da ilk öncüldeki bilgiden ne yapabilirsiniz? Sorunun cevabına ulaşabilirsiniz. Hangi arkadaşlar savaş? Niğbolu Savaşı'dır. 1396 tarihinde yapılıyor biliyorsunuz ki Haçlılarla ve bu savaş sonucunda Yıldırım Beyazıt'ta halife tarafından Anadolu'nun sultanı yani Sultan-ı İklimi Rum unvanı verilmiştir. Uluğ Bey ve Kadızade-i Rumi'den dersler alan bir süre Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ın hizmetinde bulunan, daha sonra İstanbul'a gelerek Ayasofya Medresesi Müdürlüğü görevinde bulunan Muhammedi adlı eserini Fatih Sultan Mehmet'e sunan ünlü matematik bilgini hangisidir diyor arkadaşlar. Hangisidir bu ismimiz? Tabii ki de Ali Kuşçu'dur arkadaşlar. Ali Kuşçu'nun Muhammedi adlı eserini lütfen ne yapalım? Unutmayalım. Ayrıca Fethiye adıyla bir eseri daha vardır. Ve arkadaşlar Akkoyunlu Hükümdar Uzun Hasan'ın hizmetinde bulunuyor. Daha sonra İstanbul'a geliyor. Ayasofya Medresesi Müdürlüğü görevinde de bulunuyor. Ve Muhammedi adlı eserini de Fatih Sultan Mehmet'e sunuyor. Ali Kuşçu önemlidir. 7'deyiz. Aşağıdakilerden hangisi Yeniçeri Ocağı'ndaki mesleki birimler arasında gösterilemez demiş. Tophane, Feshane, Mehterhane, Humbarahane, Kılıçhane arkadaşlar bakıldığı zaman hangisi yoktur? Feshane yoktur. Feshane, Fes imalethanelerine verilen isimdir. 1828'de çıkan bir nizamname ile resmen kabul ediliyor arkadaşlar. Yeniçeri Ocağı'nda yoktur zaten. Yeniçeri Ocağı o zaman kapatılıyordu zaten 2. Mahmut döneminde. Tophane, Mehterhane, Humbarhane, Kılıçhane vardır. Kanuni Sultan Süleyman döneminin ünlü sadrazamı Pargalı İbrahim aşağıdakilerden hangisinde yetişmiştir diyor. Arkadaşlar Pargalı İbrahim Enderun'dan çıkmadır. Enderun'dan çıkmadır. Biliyorsunuz ki Kanuni Sultan Süleyman'ın ünlü sadrazamıdır Pargalı İbrahim Paşa. Hangisi İtalya'da başlayan Rönesans hareketlerinin temsilcilerinden biri değildir demiş. Baktığımız zaman Dante, Michelangelo, Luther, Leonardo da Vinci, Raffaello'yu vermiş. Burada Luther arkadaşlar İtalyan değil, nedir? Almandır kendisi. Almanya arkadaşlar. O yüzden reform hareketinin öncüsüdür. Rönesans değil, reformun öncüsüdür Martin Luther. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Dante, Michelangelo, Leonardo da Vinci, Raffaello bunlar İtalya'da başlayan Rönesans hareketlerinin temsilcileri arasında yer almaktadır.
Ona geldik. İkinci Mustafa'nın başkenti başka bir şehre taşıyacağı haberlerinin yayılması ve Şeyhülislam Feyzullah Efendi'nin devlet işlerinde etkili olması nedeniyle çıkan ve 2. Mustafa'nın tahttan indirilip 3. Ahmet'in tahta çıkarılmasıyla sonuçlanan olay hangisidir arkadaşlar? Bu olay Edirne vakasıdır. Edirne vakasının diğer adı Cebeci olayıdır. Cebeci olayı. Diğer adı Şeyhülislam Feyzullah Efendi olayıdır arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. Hangi padişah tahttan iniyor? 2. Mustafa. Kim geçiyor? 3. Ahmet tahta geçmiştir. 2. Mahmut'a Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasında unsurlarından hangilerinin destek verdiği söylenebilir demiş. Arkadaşlar halk ve ulema destek veriyor ama Sekban-ı Cedid Ocağı destek vermiyor. Cevabımız 1-2 olmuş oldu. Sekban-ı Cedid Ocağı ise Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasından önce kuruluyor. Ancak Yeniçerilerin ayaklanması sonucunda lağvedilmiş, kaldırılmış oluyor. 1878'de imzalanan Berlin Antlaşması ile bağımsızlığını kazanan topluluklardan biri hangisidir demiş arkadaşlar. Hangileri kazanıyordu? Sırbistan, Karadağ ve Romanya. Biz bunları Sakar diye kodluyorduk arkadaşlar. Sakar diye kodluyorduk. Sırbistan, Karadağ ve Romanya arkadaşlar. Berlin Antlaşması'nda cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. 13'teyiz. 1856'da ilan edilen Islahat Fermanı hangi aşağıdaki anlaşmalardan hangisinde zikredilmiştir diyor arkadaşlar. Hangisinde? Paris arkadaşlar. Paris Antlaşması'nda biliyorsunuz ki zikredilmiş oluyor 1856 tarihinde ve Osmanlı Devleti biliyorsunuz ki Paris Antlaşması'nda ayrıca ne sayılıyordu? Avrupalı devlet sayılmış oluyordu ilk kez. Mustafa Kemal'in Yıldırım ordularına bağlı 7. Ordu Komutanı olarak görev yaptığı cephe hangisidir arkadaşlar? Suriye Filistin cephesidir. Yıldırım ordularına bağlı 7. Ordu Komutanıdır. Suriye Filistin cephesinde Mustafa Kemal arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Yıldırım ordularına kimin emrine bağlıydı? General Falkenhayn'a bağlıydı arkadaşlar. Onu da ekstra olarak sizlere belirtelim. 15'teyiz. Bakalım sorumuz neymiş? İkinci Balkan Savaşı sırasında Balkan ülkelerinin kendi aralarındaki çatışmalardan yararlanarak Midye, Enes hattını geçen Osmanlı birliklerinin komutanı ve İttihat Terakki Partisi'nin önüne gelen ismi hangisidir? Muazzam bir soru arkadaşlar. Bu isim nedir? Enver Paşa'dır. Arkadaşlar Enver Paşa Midye Enes hattını geçiyor ve arkadaşlar kendisi İttihat Terakki'nin de neydir? Önüne gelen ismidir Enver Paşa.
Bir diğer sorumuzdayız. İzmir'in işgalinden sonra Batı cephesinde Yunanlara karşı Ayvalık'ta Kuvayi Milliyeciler mücadele başlatmışlardır. Yunanların ilerlemeyi sürdürmeleri üzerine Soma, Nazilli, Aydın ve Bergama'da çatışmalar olmuş, Ödemiş'te Yunanlar yenilgiye uğratılmıştır. Bu çatışmalar Kurtuluş Savaşı tarihinde aşağıdaki isimlerden hangisiyle anılmıştır diyor arkadaşlar. Bir diğer önemli sorudur. Arkadaşlar nedir? İlk Kurşun Savaşı'dır. Unutmuyoruz. İlk Kurşun Savaşı arkadaşlar. Diğer şıklarımızı açıklayalım bilgi açısından. Subaylar Savaşı, Zabitler Savaşı diye de geçer. Melhame-i Kübra arkadaşlar bunların hepsi Sakarya Savaşı. Sakarya Savaşı. Taarruzu Keşif arkadaşlar Yunanlar tarafından 1. İnönü Muharebesi için kullanılıyor. 1. İnönü için kullanılıyor. Melhame-i Kübra da aynı açıkladık. Sakarya. Aydınlar Savaşı önemlidir. Aydınlar Savaşı Osmanlı Devleti çok sayıda yetişmiş aydınını kaybettiği için Çanakkale muharebeleri için kullanılıyor arkadaşlar. Aydınlar Savaşı'nı ilk Kurşun Savaşı'nda unutmuyoruz arkadaşlar. Önemlidir. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Ödemiş'te çıkıyor. 17'ye geldik. Sivas'ta toplanması kararlaştırılan kongreyi engellemek amacıyla Osmanlı hükümeti tarafından görevlendirilen Elazığ valisi hangisidir diye sormuş. Kimdir arkadaşlar bu isim? Bu isim Ali Galip'tir. Ali Galip olayı olarak da bilinir. Mustafa Kemal'i arkadaşlar tutuklamak için ne yapıyor arkadaşlar? Kongreyi engellemek istiyor Sivas'ta ama kendisi tutuklanıyor arkadaşlar. Burada cevabımız ne oldu? E seçeneği Ali Galip olmuş oldu. 18'deyiz. Temsil heyeti adına Mustafa Kemal Paşa ile İstanbul Hükümeti adına Salih Paşa arasında yapılan görüşmeler sonunda kabul edilen protokollerin aşağıdaki maddelerinden hangisinin İstanbul Hükümeti tarafından da kabul edildiği söylenebilir diyor. Malta'ya sürülenlerin İstanbul'a getirilerek yargılanmaları yok. Azınlıklara sosyal dengeyi ve siyasi egemenliği bozacak ayrıcalıkların verilmemesi yok. Osmanlı Mebusan Meclisi'nin toplanması var. Arkadaşlar İstanbul Hükümeti tarafından da kabul edilmiş oluyor. 19'dayız. Anadolu Hareketi'ne ve 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkarılan ayaklanmaların bastırılmasında yukarıdakilerden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir demiş. Çerkez Ethem, Ali Fuat Cebesoy, Mustafa Fehmi Kubilay. Arkadaşlar bakıldığı zaman Çerkez Ethem ve Ali Fuat Cebesoy etkilidir. Ali Fuat Cebesoy, Kuvayi İnzibatiye ve Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı ayaklanmalarının bastırılmasında etkilidir. Çerkez Ethem ise Ahmet Anzavur ve Yozgat Çapanoğlu isyanlarının bastırılmasında etkili olmuştur arkadaşlar. Kubilay kimdir?
Arkadaşlar Kubilay ise Cumhuriyet döneminde Menemen olayı sırasında şehit edilen Asteğmen'dir. Mustafa Fehmi Kubilay. Bunu alamadık. Cevabımız ne oldu? 1 ve 2 olmuş oldu. 20'deyiz. Kurtuluş Savaşı'nın Samim Kocagöz olacak arkadaşlar, yanlış yazılmış. Samim Kocagöz tarafından destansı bir dille anlatıldığı belgesel niteliğindeki roman hangisidir arkadaşlar? Dolu Dizgin. Dolu Dizgin kime aittir? Samim Kocagöz'e aittir. Vurun Kahpeye, Ateşten Gömlek. Bu ikisi Halide Edip Adıvar'a aittir. Yorgun Savaşı arkadaşlar Kemal Tahir'e. Kemal Tahir. Yaban ise Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na aittir. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın aşağıdakilerden hangisini desteklediği savunulabilir demiş. Türk Dil Kurumu'nun kurulması, halk evlerinin açılması, soyadı kanununun çıkarılması, 1. 5 yıllık sanayi planının uygulanması, Teşviki Sanayi Kanunu'nun kabul edilmesini vermiş. Arkadaşlar, bakıldığı zaman Serbest Cumhuriyet Fırkası 1930'da kuruluyor ve yine aynı sene içerisinde ne yapıyor? Feshedilmiş oluyor. Türk Dil Kurumu 1931'dedir. Bunu destekleyemez tarih olarak. Halk Evleri 1932'dir. Soyadı Kanunu 1934'tür. Birinci 5 yıllık sanayi planının uygulanması 1900 arkadaşlar 33'te yayınlanıyor, 34'te uygulanıyor. Ama Teşviki Sanayi Kanunu 1927'dedir. Şimdi 1930'da kurulduğuna göre ve 1930'da kendini feshettiğine göre hangisini destekleyebilir? Sadece E şıkkında yer alan Teşviki Sanayi Kanunu ne yapabilir? Destekleyebilir kronolojik olarak. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. 22'deyiz. 1926'da kabul edilen Medeni Kanun'un mecelleden konularından hangilerinde farklılık gösterdiği söylenebilir demiş. Miras paylaşımında farklılıklar var. Mahkeme şahitliğinde var. Nikahta var arkadaşlar. Miras paylaşımında kadın erkek eşitliği getiriliyor biliyorsunuz ki. Mahkeme şahitliğinde kadın erkek eşitliği getiriliyor. Nikahta resmi nikah usulünü getirerek evliliği devlet denetimine almış oluyor. Cevabımız E şıkkı oldu. Hangisi Atatürk Orman Çiftliği'nin kuruluş amaçları arasında yer almaz demiş. Uygulamayı ön plana çıkararak üretim artırmak var. Yeni bitkiler yetiştirip tarımsal üretimi zenginleştirmek var. Halkın tatil zamanlarında dinlenecekleri bir alan oluşturmak var. Memleket sandıklarına kaynak oluşturmak yok arkadaşlar. Memleket sandıkları Abdülaziz döneminde kuruluyor zaten. Kronolojik olarak olamaz zaten. Ziraat Mektebi'ndeki öğrencilerin burada uygulamalı eğitim almalarını sağlamak vardır. 24'teyiz.
Türklüğün vicdanı bir, dini bir, vatanı bir, fakat hepsi ayrılır. Olmazsa lisanı bir. Ziya Gökalp'e ait bu dizeler doğrudan hangisiyle ilgilidir? Hangi Atatürk ilkesiyle ilgilidir demiş. Hangisiyle arkadaşlar? Milliyetçilikle ilgilidir. Neden? Burada Türk dilinin önemine vurgu yapılmıştır arkadaşlar. O yüzden milliyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Lisan dil demektir zaten. Cevabımız B seçeneği oldu. Aşağıdaki devlet adamlarından hangisi Atatürk döneminde Türkiye'yi ziyaret etmemiştir diyor. Amerika Başkanı Eisenhower etmemiştir arkadaşlar. Direkt A şıkkı oldu. Afgan Kralı Amanullah Han etmiştir. Fransız Başbakanı Herriot etmiştir. Yugoslavya Kralı Alexander etmiştir. İngiliz Kralı 7. Edward 8 miydi 7 miydi? Tam hatırlayamadım. 7 ya da 8 olması lazım arkadaşlar. Ziyaret ediyor. İran Şahı Rıza Pehlevi ediyor. Yunanistan Başbakanı Venizelos ediyor arkadaşlar. Burada cevabımız A şıkkı Eisenhower etmemiştir hiçbir şekilde. 26'dayız. 1951'de kurulan Avrupa Kömür Çelik Topluluğu'nun temeli hangisine dayanır demiş. Hangisine dayanır arkadaşlar? Schuman bildirgesine dayanır. Cevabımız ne oldu? C seçeneği olmuş oldu. Son sorumuzdayız. Hangisi Demokrat Parti döneminde dış politikada yaşanan gelişmelerden biri değildir demiş. Balkan Paktı'nın kurulması 1954. 54. Demokrat Parti 1950-60 yıllar arasında iktidardır. Bağdat Paktı'nın kurulması 1955. NATO'ya üye olunması 1952. Kore'ye asker gönderilmesi 1950. Kıbrıs Barış Harekatı'nın gerçekleştirilmesi 1974 senesinde olmuştur. O yüzden burada cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Evet sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte 27 adet ÖSYM tarzı denemeyi ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Umarım sizlere katkı sağlamıştır. Denemelerimiz gelmeye devam edecek arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bizleri Instagram adresimiz olan Furkan Hoca ile Tarih sayfasında takip etmeyi unutmayınız. Telegram grubumuz var. Oradan takip edebilirsiniz bizleri. Ve Instagram söylemiştik. YouTube'dan da arkadaşlar hasbelkader videomuzu beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız bizler de müteşekkir oluruz, mutlu oluruz arkadaşlar. Sizleri daima ne yapacağız? Sizleri yalnız bırakmayacağız hiçbir şekilde. Videolar gelmeye devam edecek diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kulaklarınıza sağlık bizleri dinlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.